Hazreti Muhammed neyi okudu? Allah ismi cüz kavramını kabul etmez. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu konuda nasıl ikaz ediliyoruz? Ona, onun kullarından bir cüz kıldılar. Muhakkak ki insan apaçık bir nankördür. Zuhruf Suresi 15. Bakın burası Allah kavramı hakkında en önemli açıklamayı getiren ayetlerden birisidir. Panteist görüş ile İslam'ın vahdet görüşü arasındaki korkunç uçurumu ve farkı bilemeyen cahiller, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği ve açıkladığı Allah anlayışından tamamıyla uzak bir biçimde konuya yaklaşarak, Allah'ı ötemizde bir tanrı olarak tasavvur edip, buradan aramızdan birilerini de sanki onun bir cüzü yani parçasıymış gibi kabullenmektedirler. Sanki ötemizdeki Allah gelip buradaki birisinin varlığına nüfuz ediyor, yani ortaya çıkıyor da yukarıda bahsi geçen ayette bunu ispat ediyor gibi anlaşılmış bir kısım tefsirciler tarafından. Kur'an-ı Kerim'in ruhuna erememekten oluşan tamamıyla bir yanlış anlamadır bu. Halbuki yukarıda söz konusu edilen Kur'an'ın ayetiyle vurgulanan ve manası apaçık bir biçimde ortada olan gerçek şudur. Onlardan bazıları Allah'a cüz isnat ediyorlar. Oysa Allah cüz kavramından beridir, münezzehtir. Yani Allah isminin manası cüz kavramını kabul etmez. Allah'ın cüzü olmaz. Çünkü Allah biline ki ahaddır. Yani cüzlerden bileşik bir tümel yapı değildir. Allah sınırsız varlık olması hasebiyle kendisinin dışında bir ayrı vücut kavramı kabul etmez ki artık onun cüzü olan ikinci bir nesne olsun. Burayı çok iyi fark etmek ve idrak etmek zorundayız değerli arkadaşlarım. Şayet Allah'ın bir mekanı varsa, şayet Allah'ın bir sınırı varsa, yani Allah bir yerde bitiyorsa, elbette ki onun bittiği yerde başlayacak olan iri ya da ufak bir takım varlıklar olabilir. Veyahut onun dışında ya da içinde onun cüzleri olabilir.
Ancak Allah'ın eğer Vahidül Ahad olduğunu fark etmişsek veya idrak etmişsek, hiç değilse böyle olduğuna iman etmişsek, bilmeliyiz ki ahad olan Allah cüz'ü olmaktan değil, cüz kavramından dahi münezzehtir. Nitekim konu buraya gelince hemen hepimizin çok iyi bildiği İhlas suresini hatırlayalım. De ki Allah ahaddır. Burada sırası gelmişken genelde pek bilinmeyen ve bilgisizlik yüzünden çokça karıştırılan önemli bir gerçeğe değinelim.